Yo, benim Twitter hesap, yani Twitter'a bakıyorum ben. Yani ama şey olarak tweet atmadım hiç yani. Bence de güzel bir etkinlik. Şunu çok merak ediyordum. Samet anlatmıştı. Şunu da izleyeyim, sonra normal videolara geçeceğim.
İmam Efendi'nin ne kadar salak kışak birisi olduğunu gördükleri için şey yaptılar. Hani büyük ihtimalle yemeyeceğim.
Mizep at at, ara ara bakarız.
Ne oldu ortam?
Soyunup niye geldin yanıma?
İmam Efendi'nin ne kadar salak kışak birisi olduğunu gördükleri için şey yaptılar.
<laughs> Samet'in fark edişi.
Ne oldu ortam?
Aa, siz görmüyor musunuz? Pardon, ben böyle izliyorum. <gasps> Niye geç söylüyorsunuz abi? Aa, tamam, pardon unuttum. Bir de mal gibi izliyorum ya. Özür dilerim. Tamam. Ya kulaklığın ucu nerede? Sen izleriz, sıkıntı yok. 3 saniye oldu. Ya tamam biliyorum ya. Esprisine diyorum. Ahmet gider.
İmam Efendi'nin ne kadar salak kışak birisi olduğunu gördükleri için şey yaptılar.
Ekine.
Hani büyük ihtimalle yemeyeceğini
Ne oldu ortam?
Soyunup niye geldin yanıma?
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Hani
Hayır, ben şunu istiyorum ama şurası çok iyi. Bak Samet duruyor.
salak kışak birisi olduğunu gördükleri için
Sonra bir anda şey AFK'lı geçiyor, bir bakıyor.
Ne oldu ortam?
Soyunup niye geldin yanıma?
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Buradan sonra biz artık Katerina'yla yeni bir ev yapmaya karar verdik. Öyle yani, dedik ki bunlara güven olmaz, biz kendimize ayrı ev yapalım dedik. Ya Karaman'ın vurulması.